Merhaba elektrikli araç kullanıcıları. Elektrikli araçtan kastımız sadece elektrikli araba değil, aynı zamanda tüm elektrikli araçlar, uçak, iş makinesi, motosiklet, hepsinde N R G Kick'i güvenle her yerde kullanabilirsiniz. Burada da gördüğünüz gibi cihazımız monofazeden şarj yapıyor. Schmidt marka bir yol temizleme süpürme aracı. Burada da her zamanki gibi Almanlar cihazla birlikte N R G'yi göndermiş. Biz de N R G Türkiye distribütörü olarak arkadaşlarımıza kurulumda ve kullanımda yardımcı olmak için geldik. Tekrar söylüyorum, elektrikli araç derken sadece arabayı kastetmiyoruz. Tüm elektrikli araçlar, tekneler, uçaklar, iş makineleri, motorlar, hepsinde kullanabilirsiniz N R G'yi güvenle. Evet, şimdi aracın içinden sesleniyorum size. N R G ile birlikte başka bir elektrik noktasına trifazede şarj etmek için gidiyoruz. İçinde olduğum araç az önce gördüğünüz Schmidt marka yol temizleme süpürme aracı. Belediyelerimizin elektrikli araçlara geçmesi bu arada mükemmel olmuş. Araç çok keyifli. Sesi duyuyor musunuz bilmiyorum. Şu anda bir trifaze hatta doğru ilerliyoruz.
Ürünüm N R G Kick otuz iki amperlik bir şarj cihazı. Ee, benim aracım iş makinesi. Şöyle bir problemim vardı. <clears throat> Şarja takıyordum trifazede. Trifazede şarja taktığım zaman bu şekilde şarj almıyordu. Fakat kafadaki e, trifazeyi değiştirip monofazeye çevirdiğimde aracım e, sorunsuz bir şekilde şarj oluyordu. E, bu konuda e, bu Kick markasının, yani şeyin adı neydi? N R G Kick e, markasının Türkiye distribütörü olan İ K Mühendisten, Mühendislikten e, arkadaşlarla iletişime geçtik. Sağ olsun onlar da bize bu konuda çok yardımcı oldular. E, Buraları kontrol ettik. Yani e, şeyleri, trifazeleri, monofazeleri kontrol ettik. Sonra kablomuzu kontrol ettik. Adamlar kendi servisinden geldi, aracını getirdi. Burada aracını test ettik. Yani adam e, şeylerin, İ K mühendisliğin e, aracında kendi kablomuzu test ettik. Bizim kablomuzun sağlam olduğu ortaya çıktı. Sonuç olarak arızamız şuradan çıktı. Ee, bu kısım sağlam. Bundan sonrası da buradaki asıl şarj cihazına kadar sağlam. Şuralara kadar yani. Şarj cihazımızın kendisi arızalı. Yani aracın kendi orijinal ürünü olan şarj cihazı arızalı.